Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün korku oyunu oynayacağız. Evet, korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Öncelikle bir internetimizi kaldıralım. Çünkü internetsiz yapabilirim. Noel temalını oynayacağız. İptal. İptal efendim. Noel oynayacağız. Madem Noel olduğumuza göre Noel oynayacağız. Nasıl oldu? Basalım. Kendisi o. Bir şey oldu ama anlamadım da. Bir kardan adam yap. Kar topla ve yuvarla vücut yapacağız. Böyle yapsam ne olur? Başınız döner, o yüzden kapatıyorum 2 saniye. Bu da kafa. Ah, kafa gerekli ya. Ha, yeterince büyük değil. Tamam, karda yuvarlatalım ama oraya gelme. Karı topla. Kafa yap. Hadi güzelleştirelim. Kömür parçamızı alalım. Güzel, güzel. Bize yerleştirelim. Öyle bir inanmış ki kendine. Üzgün yapacağım. <laughs> Yılbaşı üzgün girsin. Yılbaşına üzgün gelsin. Haydi bakalım. Biz gülemedik, o da gülmesin. Biz gülemediysek o da gülemez. Oldu, bitti gitti. Şapkamızı <laughs> alalım. Şöyle bir yerleştirelim. Kız yapacağım ben seni. <coughs> Hastayım. Hasta hasta size video çekiyorum arkadaşlar. Ağlayan kız. Kardan adam yapsak senle oyunlar oynasak. Biraz daha korkutucu yapmak istiyoruz galiba biz. Ben bunu şuraya koysam oldu. Çok güzel oldu hatta. Şimdi ellerini yerleştirelim. Ha, tamam. Bu olur.
Yerleş. Aldı gitti bitti. Açalım önü. Önü bir açalım, değil mi? Ne oldu? Ne oluyor? Şeytan bebeğimiz geldi bizim. Neredesin? Kesin orada. Lan atıyorum ya. Lan. Bir dur. Dur. Yavaş at yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş ısınmam lazım benim ya. Ben bunu çok zor yaparım bak. Eminim ki. Eminim. Ama çok uzak. Ya geldi. Yavaş yavaş yavaş, Allah'ın cezası. Oo. Aşağı düşecek. Dur ben bir kafamı alayım da. Bir şey yapabilir miyim ben? Sen şöyle alsam da bir dakika. Atsam ne olur? Oldu valla. Çekelim. O neydi? O neydi? Bir şey çıktı oradan. Neydi? Neydi o? İnşallah kötü bir şey olmuyordur. Kapı kendiliğinden açıldı. Niye acaba? Aa, içi güzelmiş. Ha, bizim çocuğun adı Isadora White. Isadora White gibi. Isadora'ymış bizim çocuğun adı. Isadora. <laughs> İnşallah doğru söylüyorumdur. Isadora'yı ben sevmiyorum. Cin ya. Cin resmi. Isadora, Isadora. Elimde bir şey var o yüzden arkadaşlar. <coughs> Hastayım. Kusura bakmayın. Kapımı açın. Kapıyı aç. Aç, kilitli kapılara dayanamam.
Ne haber? Boklu şeyinden içmek ister misin? İstemiyormuş. Mutfağa süt al. Bari bir yıkasaydık. Ayıp. Gel ben. Ay kapımı da açıyor aşkımın. Ben seni şu an o Noel bu kostümüyle yapmasam da kokulu. Sen kan, sen kokuluysan. Bir dakika. Bunu yapalım mı? İksir hazırlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Kesin bu iksirdir. Doğru değil mi? Doğru. Hadi bakalım. Bir buranı alalım. Ve ben bunu döndürmedim ki. Bir kere de gelme. Gelme. Geldi mi? Aldım. Bebeği besleyemiyoruz. Altın değiştirmem lazım. Öyle besleyebiliyorum sadece. Galiba. Orada bir şey vardı. Bu kapıda bir şey vardı. Açın. Bu mu? Noel kostümü. Aa, doğru bu. Bebeğe kıyafeti Niye attım ki ben şimdi bunu? Ne haber oğluşuk? Al. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kaç kilosundur şu an? Gel. Kapıyı fırladı. Seni de koyalım içine. Gel koydum. Hadi bakalım. Bebeği tutmayacağım. Kapat. Pişiyor. Şimdi öyle bir uç bak cinlendi bu. Değil mi? Buradaymış. Geldim geldim. Ay aşkım benim. Ay yavaş.
Hadi. Koyalım hadi gel. Allahu Ekber. Ben içeri kaçar. Bir gelmesen. Bu da cin galiba. Diğer tarafa niye gidiyoruz? Kuzum diğer tarafa gitsin. Bu tarafta. E, bu tarafta değil miydik biz? E bu taraf. E, o taraf mıydı? Ha, evet bu taraf. Gel hadi. Yemek sıcak. Söndürmem lazım hadi. İçine mi niye yanlış ilgiyi alabilirdik içinden. İçeri girmemize hiç gerek yoktu aslında ama. Girelim bakalım ne olacak. Küçüğüm, küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Bebeği pişirmedim ben. Bebek içeride ne yapıyor? Ben pişirmedim bebeği. Ben pişirmedim şu bebeği pişirmedim. O göz nerede? Kendiliğimden hareket etmeyince öyle bir sinirim bozuyor ki oyun. Ay. Hadi alalım. Nasıl cinleniyor bak. Hadi bakalım. Bak. Cinlendi. Oturalım biz de hadi bakalım. Hadi bakalım keseyim mi ben? Yine ne var ya? Ay! Bir tane vuracağım bak şimdi. Ay. Yanlışlıkla kamera gitti. Ye. <coughs> Kamera gitti. Yedik. Yemeğe devam. Ay! Devam edeceğim.
Yapma ne olur yapma ya. Biberon'u ben niye içiyorum pardon. Bak sinirlendirme çocuk beni, bir tane çarparım. Önümde değildi bu az önce. Bunun gözüne ne oldu? Ey robot, robot ölmüş. Şey gözüne ne oldu? Ne oluyor? Bayıldık biz. Biz bayıldık. Kesin bayıldık biz. Şu an bayıldık. Hayal görüyoruz. Ağlıyor bak. Ağlıyor üzgün. Üzgün bebeğimin yanında olduğu için üzgün. Üzgün değil mi? Hadi bakalım. Yemek odasına geri dön. Geri dönelim. Ben direkt kaçar. Bir daha bir saniye. Sen bir şey yapma bana. Ama nasıl da biliyor. Hediyelerimi çalıyor. Kızım! Hediyelerimi çaldı. Ne yapacağız? Hediyeleri çaldı şimdi bu. Al. Bebek hediye istiyor. Al. Al. Nereye açıldı? Şura mı açıldı? Hemen. Hediye acil bir şekilde ona vermem lazım galiba. Nasıl çekiliyor? Deprem oluyor. Yat yat yat. Deprem oluyor. Biraz bekleyelim. Bana bakıyordu. Aa, keşke ben sen benim kardan adam. Bana yardım eder misin? <coughs> Hastayım. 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 Gel bakalım. Burası açıldığına göre. Maşallah her yerden de hediye çıkıyor. Dünya kapısını sakın açmayın. Kapıyı kapalı tutun. Sakın açma. Sakın açmayın. Kapıyı kapalı tut. Sakın açma. Sakın açma. Sakın açma. Kapalı tut. Sakın açma.
Açmaz olaydım kapımı. Bu ne? Halka döndür, devam et. Devam et. O şalteri de girelim. Burada o şeytan bebeği istemiyorlar. Evet, şimdi sıra. Allah! Devam edelim. Düştü az önce. Ne olmuş buraya? Al. Buraya gireceğiz değil mi? Açılan yerlere ben direkt giriyorum. <laughs> Hiç de bir şey olacak falan diye bir şey. Fark etti kendine. Fark etti. Allah'ın cezası. Kapat. Çok soğuk oldu. Niye bu kadar soğuk? Al. Son hediyem. Ben hediye az önce ne yaptım? Hediye, bebek hediye istiyor. Tamam getirdik ki. Hediye burada mı kaldı? Fark etmemişim ki. Bir daha yürüyeceğiz. O kadar şey mi? Ha, al. Çok dondum. O kadar dondum ki titriyorum. Gel. Hediyeleri açalım. Bu ne? Aa, çok güzelmiş. Hadi. Bebeği yatağına koy. Gel koyalım. Aa, bu da bizimle gelecek. Hadi gel. Gel bakalım. Son hediyesi. Aa, bak senin son hediyen gelmiş. Ne yapayım? Aşağı götüreyim bari ben bunu. Bunu geliyorum. Bekle diyecektim ben. Ölmüş. Uyan. Uyan. Oh. Ay. Aa, Allah. İşte bu benim yaptığım. <laughs> Ama bizi dövdü o. Benim yaptığım değil mi yoksa o? Ne oluyor ya?
Hayır.
Why did you
Onu neden buraya getirdin? Ben bir şey getirmedim ki.
Not this time.
Bu sefer değil. Ne oluyor? Bitti mi? Bitmesin ya. Evet arkadaşlar, bitti. Devam et. Noel gecemiz bitti. Size arkadaşlar 10 dakikalık bir video çıkartmam için bir saatlik oyun oynuyorum. O yüzden kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika. Abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.